Bıktım şu fakirlikten ya. Üstüme başıma bir şey bile alamıyorum. Şu halime bak. Allah'ım ya Rabbim. Çocuklar da evde uyuyor zaten. Gideyim uyandırayım bari. Bir de şu konteyneri tamir edeyim artık. Allah'tan var ya şanslıyım. Konteyner parçası buldum. Hemen şöyle gidelim. Şunu tamamlayalım. Şuna bak, hala uyuyorlar. Neyse şöyle şöyle hop hop. Hadi çok az kaldı, bitiyor. İşte bu be. Sonunda bitirdim konteynerden evimizi. Şunları da çocuklara vereyim bari. Açlıktan ölüyorlar. Günaydın. Lan Sakar. Pofuduk.
Ya şu üstümü bir kapatın ya.
Şuna bak. Sakar yatakta bile uyumuyorsun. Kalk hemen. Pofuduk sen ne yapıyorsun, yatağa gömülmüşsün?
Ya üşüdüm.
Hadi uyanın, size yemek getirdim.
Yemek mi ne? Tavuk mu?
Ne tavuğu Pofuduk, fakiriz biz, unuttun mu? Sana elma bulabildim bir tane. Al bakayım bunu. Sakar.
Elma mı?
Sakar şu keltoşu yandır Pofuduk ya.
Aa elmas.
Elması duyunca nasıl kendine geldi. Keltoş gel buraya gel.
Anne elmas. Ne elması ya?
Buraya gel, buraya, içeriye gir. Şunu da şöyle yapalım. Sandıkta patates var, onu yiyebilirsin Keltoş, sana buldum onu.
Bunu da pişireceğim ya. Şuna pişireyim.
Hadi şu yemeklerinizi bitirin, daha çalışmaya gideceksiniz ya.
Tamam abi hadi gidelim o zaman. Benim yemeğim biteli çok oldu. Nerede çalışacağız ki? Ben çalışmak falan istemiyorum. Yoruldum.
Şu halime bakın, üstüme başıma bir şey alamıyorum. En azından Pofuduk'un kıyafeti bile güzel. Al bakayım şu baltayı sen.
Ne yapacağım bunu? Çalışacağım, çalışacağım.
Sen ormana gideceksin. Keltoş sen de ben de çöp toplayacaksın. Ve size güzel bir haberim var.
Ne?
Gelin dışarıya benimle. Bakın konteyneri tamir ettim köşesini.
Ee?
Nasıl olmuş?
Oh be, sonunda be. Yağmur girip duruyordu. <laughs> Vallahi çok iyi yapmışsın abi. Ellerine sağlık. Artık üşümeyeceğiz desene.
Hadi hadi. O kadar laf ettiniz ki vallahi başım ağrıdı. Ben daha hiçbir şey yemedim. Pofuduk sen ormanlığa gidiyorsun. Biz de Sakar abinle çöp toplayacağız, tamam mı?
Tamam. Haydi gidelim ormana, ormana. Bu benim lan Mahmut, bu benim, bu çöp benim.
Hani yok benim.
Mahmut. Çöp toplayıcıları biziz bu köyde. Şuna bak, üstün başın da güzel zaten. Ne istiyorsun çöplerden ya?
Hani benim param kaldı orada Sakar çaldı.
Ne parası ya? Çöpte para mı olur hani? Aa, çöp boş.
Hani Sakar aldı gitti la.
Sakar. <laughs> Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir doktor ailesi. Görmüş olduğunuz gibi fakirlikten üstüme başıma bir şey alamıyorum. Siz de videoyu beğenirseniz en azından destek olmuş olursunuz. Hadi bakayım gücünüzü gösterin.
Abi geldim.
Hadi toplayalım çöpleri.
Abi Mahmut'un parasını çaldı, çaktırma.
Tamam tamam. Buradaki çöpü almışsın, ben buradakini alacağım.
Aldım aldım.
Ya bütün çöpleri topladın mı Sakar ya?
Yo iki tane aldım.
Dur şurada büyük ev var. Oradaki çöpleri ben toplayacağım. Bakayım ne atmışlar bugün.
Burada çöpler var, gel.
Aa buldum burada, dur. Oo tuvalet kağıdı çıktı. Çubuk. Sarmaşık. Örümcek ağı. Plastik. Bunu almayacağım ya, bu hiç. Ya da alim neyse, Mahmut buna para veriyor.
Abi buraya gel, buraya gel. Burada çok var.
var.
Sakar bir sürü yerde çöp var. Dur toplayacağım hepsini. Şuradakileri toplayayım önce. Oo, burada da bir sürü var. Bunları da alayım şöyle. Tamamdır. Bunları satarak ev geçindiriyoruz. Şu halimize bak ya. Bir elmasım olsa böyle mi olurdu?
Abi.
Fakirlikten bıktım ya, bıktım ya.
Bende, bende bayağı eşya oldu.
Hani neredesin sen? Köyün ortasına gel.
Buraya gel, bunu sen al, alamıyorum ben, gel gel.
Neredesin? Görmüyorum ki. Hah, geldim.
Bunu sen al.
Çık bakayım. Ne var bu çöpte?
Doğru.
Aynısı tuvalet kağıdı, çubuk, sarmaşık, kobweb, işte ölü şey, plastik. İyi bari. Aa, burada da var bir tane çöp.
Aldım onu, aldım, al. Arkana gel.
Tamam, hadi gidelim bunları satalım o zaman.
Bunları al. Al al.
Ver bakayım. Hadi gidip bunları satalım. Vileda Mahmut neredeydi?
Abi bir de dereye gireyim mi? Çok kötü kokuyor.
Ya Sakar başlayacağım deresine. Şunları bir satalım önce. Vileda Mahmut'u bulmamız lazım. Aha buldum karşıda.
Ya Mahmut kokumuzdan vermeyecek bir şey abi. Gidip bir dereye atlayalım, bir şey yapar.
Ya bir şey olmaz, çok kokmuyorsun zaten. Dur koklayayım.
Kokuyor.
<coughs> Çok kötü kokuyorsun Sakar, sen ne yedin?
Sen de çok kötü kokuyor.
E, tamam dur, Vileda Mahmut belki bir şey demez.
Tamam hadi.
Şöyle açalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, bu koku ne la?
Ee, dışarıdan geliyor Mahmut abi, balık yapmışlar ya.
Hani ne bu balık kokusu değil, çöp kokusu lan. Niye geldiniz la?
Ee, sana eşya getirdik, eşya satacağım.
Ana hızlı oğlu çok kötü kokuyor.
Ya Sakar bu adam da iyice var ya, bizden gıcık almaya başladı ha.
Abi çok kötü kokuyor dedim ben sana. Hadi hızlı ol, al al.
Şunları sen sat, ben de diğerlerini satacağım.
Tamam.
Al Mahmut abi. Tuvalet kağıtlarını alalım şöyle. İyi, bugünkü yevmiye güzel çıktı ya. Şunları topla bakayım. Güzel, tuvalet kağıdından elli dört lira kazandık. Şöyle örümcek ağından da para kazanalım. Topla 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 topla. Oo, Sakar plastik iki lira olmuş, zam gelmiş.
He? Zengin olduk.
Vallahi çok iyi oldu. Şunu da al. Şunları da toplayalım şöyle. Güzel güzel, bugün parayı çıkarttık vallahi. O çok istediğimiz kazmayı alabiliriz.
Ben aldım abi, hadi gidelim hadi. Bu kim ya? Heh.
Heh. Aa, Pofuduk gelmiş. Hoş geldin Pofuduk.
Hoş bulduk.
Toplayabildin mi odunları?
He topladım.
Vileda Mahmut hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Hani hadi görüşürüz, git yıkanın la.
Pofuduk gel yıkanmaya gideceğiz. Gel, çok kötü kokuyoruz ya. Of of.
Abi ben çöpe ben atlamaya gidiyorum.
Şunun ismine bak, Vileda Mahmut. Yemin ediyorum komik ama gülemiyorum fakirlikten. Fakirken gülmeyi de unuttum arkadaşlar. Pofuduk.
Saç baş Mahmut. Efendim?
Kaç tane odun toplayabildin?
yirmi üç bundan var.
On bin elmas.
Tamam, bunlar sende kalsın, bunları satacağız. Oduncu gelecek akşam köye.
Tamam.
Sakar nereye gitti?
Altın.
Aa, göle gitmiş.
Oh be.
Dur ben de geliyorum. Gidip bir yıkanalım arkadaşlar.
Beni bekleyin.
Oh, oh be, temizlendim yemin ediyorum var ya.
Oh.
Pofuduk sen de gir suya.
Baba da sen niye yıkamıyorsun? <laughs> Abi onun kıyafetleri güzel ki.
Olsun, o da kokuyor. Biz de beraber duruyor ya. Tamam şimdi ee, şu paraları Sakar'a verelim. Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde durumumuz asla iyi bir hale gelmeyecek. Sen bu parayı alıyorsun. Gidiyorsun bize üç tane elmas kazma alıyorsun Mahmut abiden. Yürü.
Abi çok uzakta la.
Yapacak bir şey yok. Hadi biraz hızlı ol. Tabana kuvvet.
Oo, açık açıktan gidiyoruz valla. Hadi görüşürüz.
Yürü, en azından patates yedin.
Görüşürüz. Abi.
Efendim Pofuduk.
Ağaçların orada bunları buldum. Bunlar ne?
Bu ne? Hii, Pofuduk bunlar çok değerli bir şey. Bunları satabiliriz.
He, ağaçları kırıyordum.
Oha.
Toprağın altına böyle gömmüşler.
Mahmutlar gömdü kesin. Onlar var ya bütün eşyalarını ağaçların altına saklıyorlar. Aslında tüm köyü kırmamız lazım.
<laughs> Şunu da alayım bak.
Neyse Pofuduk, ben maden bulmaya gidiyorum, sen de gelirsin.
Ben de geleceğim bekle. Aa, zeytin düştü.
Şimdi
Zeytin ağacından zeytin düştü değil mi?
zeytin mi? Bakayım bir.
Aa bak.
Oo, harbiden zeytin düşmüş. Arkadaşlar ben bunu açken yerim. Sağ ol Pofuduk, kalsın yanımda. Madende ihtiyacım olur buna. Şöyle atalım şunları da.
Afiyet olsun.
Tamam, ben gidiyorum şimdi, maden bulacağım. İnşallah artık elmas falan buluruz ya. Zengin olma yolunda gidiyoruz arkadaşlar.
Ben de deli mi?
Gel gel, maden girişi bulmamız gerekiyor.
Et yesek çok güzel olur.
Şöyle bak. Aa, şurada bir tane çukur var, bu ne?
Tavuk.
Yok, buraya girmem, burası küçük.
Bu ne?
Aa, burası güzel. <gasps> Pofuduk, elmas gördüm orada, sen de gördün mü?
Abi. Allah! Koş Sakar abi koş.
Sakar neredesin, koş.
Abi neredesiniz? Burada kimse yok.
Ee, köyün arka tarafına doğru gel. Dur ben Sakar'ı bulayım ya.
Abi.
Keltoş, ortaya gel köyün.
Abim nerede ya? Sesi de çıkmıyor.
Nerede bu çocuk? Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum hala. Sakar.
Neredesin?
La keltoş kafalı. Üstünü başını da yıkadı. Kokusundan bulurdum ben onu aslında ama. Sakar. Vileda Mahmut'un oraya. Aa, gördüm. Sakar buraya bak. Arkana bak.
Abi neredesin?
Bak bak bak, arkana bak.
Hah gördüm. Abi bir şey diyeceğim.
Heh. Efendim Sakar.
Üç tane kazma etmedim paraya.
Kaç tane alabildin?
İki tane alabildim.
Oho, o zaman Pofuduk yanımızda dolaşsın. Pofuduk nerede? Buradaymış. Pofuduk sana alamadık.
Niye?
Paramız yetmemiş.
Para yetmedi. Yalan söylüyor, bu parayı kesin harcadı.
Ya parayı harcasa zaten görmüyor mu?
Yok.
Kıyafet alır kendine Pofuduk. Bu fakirlik var ya.
Yiyecek almıştır belki.
Çok kötü bir şey fakirlik. Allah kimseyi fakir etmesin arkadaşlar. Siz de videoyu beğenin.
Elmas, elmas kazma bin beş yüz lira ne ya?
Gel gel gel. Elmas buldum ben. Elmas Sakar. Görünce gözlerine inanamayacaksın bak.
Hani hani?
Bak bak bak. Ha, şu aşağıya bak.
Oo! Ana. Abi burada çadırlar Kamp ateşi yanıyor.
Pofuduk ben madendeyim, görüşürüz. Allah.
Abi elmas buldum.
Biz de elmas bulduk. Pofuduk şunları kıralım hemen. Allah, bugün var ya çok şanslıyız.
Allah abi
Şuradaki mor ne? Bir dakika, bu ne? <gasps> Sakar ametist buldum. Pofuduk bak.
Onlar para etmiyor, sordum ben. Ama değil mi? O ne?
Pofuduk'a bundan kolye yaparız.
<gasps> Bu çok güzel. Abi ben elmas buldum bak. Para da buldum.
Para da mı buldun? Nerede buldun bunları?
Abi bu çadır kurmuşlar o gölün kenarına.
Pofuduk çadırdan para mı aldın? Git hemen geri koy. Bu günah günah.
Ama kimse yoktu.
Olsun Pofuduk, al git yerine koy. Bak elmas bulduk zaten.
Ama kendim tamam.
Pofuduk iyi olmazsan iyi şeyler olmaz hayatında, unutma bunu.
Abi zümrüt buldum. Valla çok para ediyor, bu köylüleri satarız.
Satarız satarız, şu kazmayı değerlendirelim. Hızlıca birazcık kıralım. Artık bu köyü terk etmenin zamanı geldi. Bu köy de fakir çünkü.
Ben de ben de yapayım mı abi? Kırmızı rubi buldum. Kırmızı rubi para ediyor.
Tamam, şunları da kıralım. Şöyle. Oo, ben de bir sürü zümrüt buldum. Pofuduk bunları taşır mısın?
Taşırım.
yirmi iki tane elmas, on üç tane zümrüt, on dört tane de ametist. Oo, burada da var zümrüt. Ben kırayım, sen topla.
Tamam.
Şöyle hop. Ama önüme geçersen kıramam Pofuduk.
Tamam ya.
Şöyle şunu da kıralım. Şunu da, şunu da, şunu da.
Ana bu ne lan?
Burada da elmas var. Koş Pofuduk, bunları da toplayalım.
Abi.
Ne oldu Sakar ya?
Burada bir pembe kapı var.
Saçmalama, rüya görmeye başladın gene.
Gel gel bak.
Dur şu elmasları kıralım önce. Şunu da, şunu da.
Sen elması boş ver. Bu ne lan? Ana ben gidiyorum.
Kaç tane elmasımız oldu Pofuduk?
otuz iki. Abi hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Şunları da al.
otuz sekiz.
Dur dur dur, nereye gidiyorsun? Aha, orada da elmas var.
Bay bay.
Dur la dur, nereye gidiyorsun?
Ya Sakar.
Bu ne lan, portal var burada.
Ne portalı ya? <gasps> Allah.
Ana Sakar gitmiş Pofuduk.
Ya başına bir iş gelecek sonra bizden bilecek ya.
Ya of Sakar, niye bizi beklemeden gidiyorsun abim sen? Ne yapacağız şimdi?
Şuna bak, bu çok değerli bir şey.
Tamam, onu alacağım senin için. Dur lavı kapatayım önce. Tamamdır. Kırak bakalım. Oo Pofuduk bu çok güzel.
Çok güzel.
Bu gerçek ametist.
Abi.
Arkadaşlar bakın, bu gerçek ametist.
Ay çok güzel. Ne yapacak biz de? Ben de gidiyorum ya Sakar abimin arkadaşı.
Dur gitme Pofuduk, bensiz gitme sakın, hayır. Pofuduk. Ya o da gitti ya, of. Arkadaşlar neyse ben de gidiyorum, hakkınızı helal edin. Hop Allah. Pofuduk Sakar.
Abi.
Aha.
Oo abi takım elbise almışsın.
Ne olmuş size böyle Sakar, bu kıyafetleri nereden buldunuz?
Sen kendi üstüne bak.
Ne var ki benim üst... <gasps> Lan takım elbisem olmuş. Oha, rüyada mıyız yoksa?
<laughs>
Pofuduk burası neresi?
Bilmiyorum da bak saçların nasıl olmuş. Ya taktırdım.
Çok güzel olmuş saçları. Kıyafetin de çok güzel olmuş. Oğlum rüyada mıyız lan biz? Şu halimize bak. Allah'ım sonunda ya Rabbim. Burası neresi acaba? Aha.
Şu fotoğrafı kıramıyoruz mu?
Zengin köy.
Bir dakika, buradaki Mahmutlar niye zengin gibi duruyor?
Abi.
Zenginler.
Oha, ineklerin bile kıyafeti var. Gözlüğü falan var.
He, hepsi zengin.
Benekleri altından.
Neyse bana bakın, çaktırmayın. Fakir olduğumuzu kimse anlamamalı, tamam mı?
Allah.
Fakir değiliz ki zaten.
Ha, dur şuradaki Mahmut'la konuşayım. <clears throat> Merhabalar Mahmut Bey.
Efendim?
Ee, ya biz buraya yeni geldik de tatile geldik. Nasıl eğleneceğiz biz burada?
Ne tatili be? Burası zengin köyü.
Zengin köyü işte, tatile geldik. Bizim e, Zengin Mahmut diye arkadaşımız var. Onun yanına geldik biz.
He, ismi ne peki?
İsmi Zengin Mahmut.
Zengin Mahmut diye birisi yok burada.
Allah Allah, nasıl yok ya? Sakar, Zengin Mahmut'un ismi neydi?
Ya sümüklü Mahmut.
Heh, Sümüklü Mahmut.
He, o buranın kralı.
Kralı mı? Yemin etsene.
Aynen öyle.
Ana şu işe bak sen. Demek ki Sakar bizi kandırıyormuş Mahmut. Bütün paralar alıp burayı yapıyormuş.
Ee, ben size diyorum inanmıyordunuz.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Allah. Pofuduk, aqua park bile var burada. Oha.
Allah. Çekilin. Çekil. Gel önümden be.
Oo, arabalara bakın, gelin gelin. Galeri buldum bir tane.
Sen de çıkın.
Pofuduk, Sakar buraya gelin.
Allah, araba mı?
Geldim.
Uy, arabalara bakın. O ne la öyle, Mercedes mi o?
<laughs>
Oo, Mercedes. Bu ne lan? Sakar para çeşmesi mi buldun?
Gider.
Ben de alacağım, ben de alacağım. Yürü git lan.
Gider.
Arabaya bak.
Pofuduk içeriye gitti. Oo, elmas da geliyor. Sakar topla, bize de ver. Pofuduk.
Abi.
Oy, McLaren bu.
Abi resmimi çeksene.
Telefonum. Aha, eşyalarımız nereye gitti bizim?
Ana! Ana! Elmasım yok.
Tamam dur dur dur, sakin ol sakin ol. Aha burada bir adam var. Şununla bir konuşalım hemen. Sahibi galiba. Merhaba, kolay gelsin.
Ana merhaba.
Ee, ya şey, biz şu arabaların fiyatlarını soracaktık da.
Ana ben Sümüklü Mahmut.
Sümüklü Mahmut sen misin la?
Ana ne yapıyorsunuz ha?
Galeri açmışsın buraya, parayı bulmuşsun ha.
Ana kimseye söylemeyin ha.
Yok yok, söylemeyiz.
Söyleyeceğim.
Ya da söyleriz, evet.
Ana da pofuduk köyden gidin lan o zaman.
Bize bir tane araba vermen lazım. Vallahi Sakar'a da söylerim, Sakar kesin söyler.
Ana Sakar biliyordu zaten, size söylemedi be.
Sak Sakar biliyor muydu?
Ne?
Ana.
Onun kel kafasını ısırasım geldi şu an.
Bir dakika Mahmut, biz hemen geliyoruz. Gel bakayım Pofuduk sen şöyle. Nereye gitti bu çocuk?
Abi çaktırma. Abi. Kurbiyi korkutma abi.
Korkutmayayım mı?
Yok korkutma.
Oo, çeşmelerdeki paraları da almış hepsini Sakar.
Sonra korkut. Ulan Sakar.
Sakar, Sakar gelsene buraya.
Sakar.
Peki abi. Sümüklü Mahmut sana para verecekmiş.
Aynen, Sümüklü Mahmut seni çağırıyor.
Hayır gidelim.
Git git sen, ben şu çeşmeye bir bakayım, bundan ne akıyor acaba?
Senin kafana tükürürüm ha. Buraya gel.
Oo, para akıyor. Ver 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 ver. Arkadaşlar para banyosu yapıyorum, şu halime bakın. Az önce fakirlikten ölecektim ya. <laughs>
Lan Mahmut, vallahi ben bir tane araba alıyorum gidiyorum, tamam mı?
Hani al al var hep senin olsun.
Hadi görüşürüz.
Koş Pofuduk, koş koş koş. Yakalayalım şunu.
Geldim geldim geldim.
Aha, şimdi yakalandın Keltoş.
Kapıları kilitleyelim.
Sakar Sakar.
He.
Dur dur, nereye gidiyorsun ya? Dur dur. Bak bana çarpacaksın.
He.
He, şey diyeceğim. Bu Sümüklü Mahmut seni tanıyormuş.
He.
Senin de haberin varmış bunlardan. Niye bize söylemedin lan?
Var.
He? Niye bize söylemedin? Üç gündür çalışmıyorsun zaten. Belliydi, bir şey vardı sende.
Ya vallahi Allah, biz bununla uğraşıyoruz.
Bununla uğraşıyorsun da abinin fakirliğine üzülmüyor muydun ha? Üzülmüyor muydun?
Ben de fakirdim ama.
Yürü git ya, fakirmişmiş, şuna bak. Bu araba bizim bir kere. Çık bakayım sen. Sen git başka arabalara bin.
Yo, Sümüklü Mahmut bana de var dedi.
Pofuduk sür sür sür.
Nereye süreyim abi? Kapı kapı mı?
Ben o arabaya bir kilitleyeyim de görsün şöyle kilitleyeyim.
Aferin kız Pofuduk sana.
<laughs> Allah Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar Sakar'ın arabasını aldık.
Aa durdurayım da şu arabayı. Aa durdurdum.
Pofuduk aqua parka sür, aqua parka sür.
Aquapark nerede abi?
Sağda sağda sağda.
Kumandayla durduracağım, dur durdurayım onu bir. Allah şöyle. Allah.
<laughs> Durdurursun durdurursun aynen. Pofuduk dur şurada, Pofuduk dur.
Heh, dedim.
Aa, vallahi geldik. <laughs> Şu arabayı da bozamıyoruz mu ya? Bir yerlerini kırsak keşke bu arabanın.
Bir de motorunu çekeyim. Akısını çek, akısını.
<laughs> Ha geliyor. Gel buraya, gel gel. Sen bize niye söylemedin lan? He?
Aa dur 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 dur.
Ya sakın!
Ya bırak gitsin Pofuduk. Gel aqua parkta eğlenelim. Boş ver onu.
Ana, Mısırlı Mahmut var burada.
Aynen, bu Mahmutlar değişik ülkelerden gelmiş. Bu Mahmutları ilk defa görüyorum arkadaşlar. Zengin Mahmutları biliyoruz zaten. Bu da Mısır'dan gelmiş olabilir.
Ana! Hangisi?
<gasps> Pofuduk ee, pembiş olan, yok beyaz olana gidelim. Beyaz olana yürü yürü yürü.
Geliyorum.
Sakar da gelmesin.
Mayomuzu giymeyelim mi?
Gitsin arabayla uğraşsın şey Sakar. Biz burada eğleneceğiz. Allah, dikkat ol, dikkatli ol Pofuduk.
Tamam.
Buradan şöyle. Arkadaşlar şu an rüyada mıyım değil miyim bilmiyorum. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Allah.
Vallahi abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bakın zengin hale geldik bir anda. Şöyle çıkalım yukarıya.
Bitti bitti bitti. Abi geldim.
Ben de geldim. Hani bot var mı? Vallahi var, tamamdır.
Ay gitme.
Dur aynı anda gidelim. Pofuduk. Kız bekleseydin beni ya. Bensiz niye gittin?
Abi su gidiyor, su götürüyor. Yardım et.
Pofuduk geliyorum. Aa! Allah. Çok eğlenceliymiş ha.
Selamun aleyküm. <laughs> Abi ben de gidek mi?
Pembeye mi? Hadi gidelim o zaman. Sakar'ın geleceği yok zaten.
Geliyor. Boşver şakayı ya, ne yapıyorsa yapsın, aldı arabaya gitti zaten.
Aynen öyle. Anca arabayla uğraşıyor zaten. Biz de gidip eğlenelim birazcık. Arkadaşlar en büyük zenginlik mutluluktur. Bunu asla unutmayın.
Ne diyorsun lan?
Aynen. Yok bir şey.
Seni alakadar etmiyor.
Bunun sesi mi geliyor? Aha. Aha, o da geliyor, o da geliyor.
Abi koş.
Gel gel Keltoş gel.
Tam çıksın.
Sakar bak aşağı ne atıyorum bak. Tut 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 tut. Aha, elması almadı ilk defa. Allah Allah.
Abi gel hadi abi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Koydum. Hadi gel.
Şöyle ben de alayım. Tam arkana bineceğim, arkana bineceğim.
Sen sür o zaman.
Tamam bunu kıralım önce, bunu kıralım önce.
Binilmiyor buna.
Lan Keltoş arkasına bindirdi beni.
Ya ya beni almadınız.
Ha! Bırak beni Sakar. Bırak lan beni.
Beni niye almadınız? Küstüm ben size, konuşmuyorum.
Arkasına bindim yanlışlıkla. Sakar dikkatli ol. Lan bu nasıl şey tünel bu?
Ağlayın.
Dikkatli sür. Kafana kafana vuracağım ha. Keltoş kafana vuracağım ha. Sür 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 sür.
Ben atlayacağım.
Hadi hadi pofuduk atlayacağım diyor Sakar. Çıkmamız lazım buradan. Heh. Allah. Heh. Şuna bineyim.
Siz beni niye beklemediniz?
Pofuduk neredesin?
Yukarıdayım, yukarıya bak.
Bakayım. <gasps> Sakın oradan atlayayım deme. Arkadaşlar videoyu beğenin yoksa pofuduk aşağı atlayacakmış.
Ölmez ki.
Atlayacağım.
Ölmez ölmez.
Tamam arkadaşlar beğeni atın.
Ölüm, ölürsem, ölürsem dövüşün.
Hayır pofuduk atlama pofuduk. Vallahi geliyor.
Bir, iki, Allah!
Pofuduk.
Abi!
Aha.
Ölmedim, niye? Bir daha.
İyi ki ölmedim pofuduk. <laughs> Arkadaşlar neyse biz biraz burada eğleneceğiz. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Unutmayın bir gün fakirken zengin olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Abi popo da sudan çıkartmıyor.
Sen kimi sudan çıkartmıyorsun? Gel gel bir de seni bir döveyim, kendine gel. Gel lan buraya keltoş.
Ya abi ya.
Gel buraya gel gel. Kaçma lan gel buraya.